Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün sosyal çevrenizdeki kişilerle pek iletişim kurmak istemeyebilir, yalnız kalıp sakin ve sessiz vakit geçirmeyi arzu edebilirsiniz. Bunu yaparsanız özel yaşamınız ve aile ilişkilerine de zaman ayırabilirsiniz. Bugün 21 Aralık 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay, dışa dönük, iyimser ve girişken enerjilerle hareketli bir gün geçirmemizi sağlayabilir. Kova burcunda ilerleyen Mars, Koç burcundaki Uranüs ile uyumlu görünüm yapacak. Hem grup çalışmalarında hem bireysel amaçlarımız için enerjimizi aktif bir şekilde kullanabiliriz. Özgür ve maceracı bir ruh haliyle değişik deneyimler yaşamak isteyebiliriz. Yarın doğacak yeni ay öncesinde ayın ışığı kapanıyor olacak. Bir yandan da tamamlanacak işlerimize odaklanabilir, eski konuları kapatabiliriz. lar taşırken ikinci